Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Şimdi en son almış olduğum bir akıllı süpürge vardı biliyorsunuz. Pro serisinden. Onunla ilgili ben size bir süpürme performansından bahsedeceğim. Şu an gördüğünüz gibi burada şarj oluyor. Şöyle bakın. Kendisi de burada. Şimdi sizinle beraber bir süpürme performansı sergileyeceğiz. En azından bir de kendiniz görmüş olun çalışma stabilitesi falan nasıl diye. Şimdi olay şu. İlk önce aldığınız zaman bu cihazı alır almaz yapmanız gereken şey şurada 3 tane nokta var, basıyorsunuz ve ilk aldığınız zaman kenarları süpürü bir defaya mahsus aktif edip sonra başlat diyorsunuz. Evin her tarafını bir tarıyor. İlk önce köşelerden başlıyor. En köşelere doğru gidiyor, dolaşıyor, geliyor. Ondan sonrasında şu önde duran lazer sayesinde ve arkasındaki navigasyon cihazı sayesinde etrafı tanımış oluyor. Şimdi şuradan başlayalım. Şimdi bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. Bu kilimlerin kenarlarındaki o kısımlara takılıyor mu? Uzunsa evet takılıyor. Şimdi beraber görmüş olacağız. Şimdi şöyle göstereyim size. Şu kısmı ben belirledim. Dedim ki buraya gitme dedim. Buraya gitmemesinin sebebi şurada gördüğünüz gibi demirlerin üzerinden zıplamaya çalışıyor. Yani çamaşır demirlerinin orayı ben bu tarafı komple blokladım ve buraya gitme dedim. O yüzden artık oraya gitmiyor. Bloklu bölge. İstersem diyebilirim ki örneğin sabah kahvaltısını yaptık. Dedim ki mutfağa git dedim. Ve başlat dedim. Şu an süpürme performansını göstereceğim. Şimdi kilimlerdeki o tüyler takılıyor. Onu söyleyeyim size. Bakın çekiyor. En çok sorulan bir tanesi oydu. Normalde kendisi toparlıyor ama bazen kalıyor. Onları kesmeniz gerekiyor. Şimdi mutfağımıza gidiyoruz. Bir temizlik yapacağız orada. Benim evim net 115 metrekare. Evin her tarafını standart hızda eğer şarj, standart hızda eğer ki süpürme sağlarsa %52 şarj kalıyor. Gördüğünüz gibi evin bir de uzunluğu falan baya baya büyük. Şuradan geldik. Daha burası falan var. Şimdi ilk önce buradan başlıyor. Bunun çalışma sistemi şu şekilde. İlk önce bu kenarlardan gelecek. Böyle yürüyecek. Böyle yürüdüğü zaman bu perdelerin oraya gelince perdelerin altından geçmiyor. Çünkü bir engel olarak görüyor. Perdelerin yanından geçiyor. Bakın tam şu kısımdan geçiyor. Altına girmiyor. Şu an gördüğünüz gibi kenarlardan gidiyor. Sandalyelerin altına falan giriyor.
Bu mutfak temizliği. Mutfak kısmı bu şekilde yapıyor. En fazla şarjı salon kısmında yedi bende. Onun sebebi de şu. Yemek masası olduğu için uzunluğu 2 metre artı 8 sandalye, 6 sandalye mi neydi? 6 sandalye olduğu için aralarına girip çıkmak çok şarjını yiyor onun. Bakın şuradan geldi, geçti. Perdenin hemen dibinden girdi. Navigasyon hemen üst çıtayı gördü. Ve dedi ki oraya gitmemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada yaptığı yerleri şöyle göstereyim size. Çizgi çekiyor. Poşeti falan da aynı şekilde görüyor. Göstereyim. Şimdi bunda iki tane filtre çıkıyor. Bir tanesi mop artı süpürme filtresi. Hem mop yapıp hem süpürmek için. Şurada. Hem de süpürge. Paspası daha denemedim ama zaten aynı şeydir muhtemelen. İçine birazcık su koyuyorsunuz. Mopla beraber yapacağınız zaman. Bir aparatı var, onu takıyorsunuz. İçine su koyduktan sonrasında birazcık sirke ekliyorsunuz. Kimyasal bir şey kullanmıyorsunuz. Hızları var. Mesela şu anda turbo hızında. O yüzden çok ses çıkıyor. Normalde standarttır. Şu an standart modunda. Gördüğünüz gibi. Kapı eşiğinden başlıyor. Şimdi kenarları bitirdi. Şöyle göstereyim. Şimdi sadece zigzag yapacak. Yani bir ileri bir geri, bir ileri bir geri yapacak. Mutfakta sandalye ayakları vesaire hani çarpar kırar falan diye düşünmeyin. Şimdi bunun üzerinde şöyle bir şey var. Genelde diğer videoların hiçbirisini ben görmedim. Şu ayrık çizgi görüyor musunuz? Böyle kırık gibi duruyor. Aslında o onun esneme payı. Yani vursa da vurduğunu anlayıp geri tepiyor. Yani herhangi bir kırılma noktası falan olmuyor. Herhangi bir kırılma falan olmuyor. O konuda hiç endişe etmenize gerek yok. Buyurun bakın.
Şimdi halıya geldi, halıya çıkabilir diye düşünüyoruz. Bakın. İnce kenarlar olduğu zaman hiç affetmiyor. Dümdüz yapıyor ve sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bakın etrafına dönecek. Aradan geçecek, bakıyor. Diyor ki ben bunun arasından geçerim diyor. Ve devam ediyor. Ve tekrardan aynı yere gelip şimdi sola doğru dönüp aşağı doğru inecek. Yani bunun yapay zekasını çözdüm ben. <laughs> Şimdi turbo modun güzel tarafı şu. Evet, şarjı fazla gidiyor. Fazla götürüyor şarjını. Ama güzel tarafı da şu. Şimdi biz halıyı aldık. Üzerinde havlu vardı. Onları için yıkamaya verdik. Yıkamadan sonra geri geldi. Ama üzerindeki halının bir kısmı hala duruyordu. İçindeki fırça çok sert olduğu için halının üzerindeki halıların hepsini topluyor. Havdı galiba ismi. Hav mıydı? Hav mıydı? Neydi işte. Yani tüylenmediğim daha doğrusu. Şimdi şurada da program yaparken göstereyim. Şu nokta gördüğünüz yer. Mesela diyorsun ki sadece buranın şu kısmını yap diyorsun. O kısmı yapıyor. Aynı zamanda alttakini de alıp çizebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki salonun sadece şurası. Şu gördüğünüz salonun nokta nokta olan kısımlar yemek masasının olduğu kısımlar. Benim sandalyelerin olduğu yer. Oranın etrafında dolaştığı için tam navigasyon yani nokta nokta ayarlamış oluyor. İşte ben odada birleştirdim. Mesela dedim ki yatak odasıyla ebeveyn banyosunu birleştirdim. Yatak odasına gönderdiğim zaman aynı zamanda ebeveyn banyosunu da aynı şekilde süpürüyor. Koridor artı lavaboyu da birleştirdim. Odaları birleştirebiliyorsunuz. Öyle bir özelliği var. Diyorsun ki hani ben sadece işte isterseniz ayırabilirsiniz de. Ben ikisini birleştirmemin sebebi zaten oraya kadar gitmişken onu da yapsın. Yatak odası kısmına geldiği zaman şurada bir tane çıkıntı göreceksiniz turuncu. O çıkıntının sebebi de aslında orada bir köşe aynası var. Köşe aynası olduğu için yansıtma yapıyor. Yansıtma yaptığı için sanki ayrı bir oda gibi duruyor ama oraya gitmiyor. Yani o konuda endişe etmeyin. Şu yeşil olan yer şarj istasyonu. Şu an bak mutfağın bu kadarını yapmış oldu. Şu etrafındaki dönen pervanede hani ömürlü falan diye söyler ama öyle çok kırılgan, çok nazik bir şey değil. Yani o bir yere takılabilir, sorun yaşayabilirsiniz de. Ama hani bir problem teşkil etmiyor, onu da söyleyeyim sizlere.
Dediğim gibi bu cihazı alacaksanız kesinlikle şu halılarınızın veya kilimlerinizin saçaklarının kısa olması gerekiyor ya da çok uzunsa sizin makasla kesmeniz gerekiyor. Çünkü siz iş yerindeyken saat 2 ile 3 arasında örneğin bir komut verirseniz o ona takılıyor. Takıldıktan sonrasında da şu simgesinin üzerinde ZZZ çıkıyor. Yani uyuyor diyor. <laughs> Uyuyakalıyor orada. Yani sizin müdahale etmenizi bekliyor. Bunu yaşamamak için onları kenarına kesmeniz gerekiyor. Halının bizimki yüksekliği 2 santim civarı ve çok rahat şekilde çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi yüksekliğini görebiliyorsunuz burada. Bakın. Bakın vurdu, damacanaya vurdu. Şeffaf olduğu için göremedi ama bir sorun etmiyor. Yani vurabilir yani. Vurduğu zaman bir sorun olduğunu düşünmeyin bunu. Bakın halıya nasıl çıkıyor. Poposunu atarak çıkıyor. Diyelim ki şu an ne kadarını yaptı? Başta turbo ile başlattığım için bu yüzden birazcık %5 gitti. Normalde şu an 197 falan olması lazımdı. Standart nokta. Ki standart yetiyor zaten. Günlük temizlik için standart yetiyor. Şimdi örneğin diyelim ki durdurdum. Normalde bittiği zaman kendi kendine yerine gidiyor. Ya da devam ediyor diyelim. Şarjı bitti. Sonrasında tekrar şarj istasyonuna gidiyor. %8'deyken gidiyor. %53'e kadar şarj oluyor. Sonra tekrar çıkıyor. Daha doğrusu size soruyor devam edeyim mi diyor. Şarjım oldu diyor. Devam et derseniz kaldığı yerden devam ediyor. Yani bu çizgilerin sebebi o zaten. Bu kendi hafızasına yazıyor çizgileri. Bak zaten burada geçmiştim diyor.
Returning to the dock to charge.
Return diyor. Adaptif şarj. Yani şarja gidiyorum ben şu an diyor. İşi bitti çünkü. Bakın geri dönmeyi durdurabiliyorum. Mesela diyorum ki dur diyorum.
Stop returning to dock to charge.
Durduk diyor. Mesela şunda uzaktan kumanda özelliği var. Onu göstereyim size. Ya şurası gözümden kaçmış ya da bu temizledi ama hemen arkasından şey oldu diyelim. Bir şey döktünüz. Uzaktan kumandaya geliyorsunuz. Bakın. Uzaktan kumandayla elinizi manuel olarak yapabiliyorsunuz temizliğinizi. Mesela diyelim ki şu ileride bir şey kaldı. Gitmişken onu da alsın diyorsunuz. Bakın. Geri, ileri, sağ, sol. Şu an elimle kendim manuel olarak yönetiyorum. Şöyle göstereyim.
Şu an dediğim gibi elimde manuel olarak istediğim yere yaptırabiliyorum. Mesela diyelim ki orayı temizledim. Diyorum ki tamam, ben burayı temizledim. Şuradan geri döndüm. Bir daha geri döndüm. Diyorum ki tamam, senin de işin bitti. Sen standına git diyorum. Basıyorum buradan standa. Geri dönmeyi diyorum. Tamam.
Returning to the dock to charge.
Şimdi diyor geri dönüyorum diyor. Şarj istasyonuna. İlk önce bir etrafını tarıyor. Şuradaki yere göre etrafını tarıyor. Sonra kaldığı yerden devam ediyor. Bakın. Normalde şunda bile çok takılmıyor ama şu köşe kısmına gelince bazen takılıyor, içine çekiyor. Yani bunu Pro serisini aldığınız zaman şarj evime yeter mi diye düşünmeyin, yetiyor. %52 ile kapatıyor şarjı. Şimdi bakın tekrardan büyük püsküllü olan kilime geldik. Bakalım ne yapacak. Bakın. Bir şekilde atlatmaya çalışıyor ama bazen içindeki fırça işte şu püsküle takıldığı zaman yapacak şey bulamıyor.
Starting to charge.
Evet, şu an şarj oldu diyor. Şimdi bunu mutfak performansını gösteririm. Bundan sonraki videomda salon performansını göstereceğim size. Yemek masasının altına nasıl giriyor, nerelerden geçiyor, koltuğun altına giriyor mu? Bütün o kafanıza merak ettiğiniz soruların hepsini cevaplandıracak bir video çekeceğim. Bu mutfak performansıydı. Zaten şu anda erkeklerin veya bayanların şu anda kafasındaki soru işaretlerinden bir tanesi mutfağa aynı şekilde altına girip veya diyelim ki tezgah altına girip en azından güzel bir temizlik yapıyor mu? En azından bunu bir görmüş oldunuz. Dediğim gibi ilk önce köşeleri yapıyor, sonra ortasını yapıyor. Hiçbir yer eksik bırakmıyor. Bundan sonrakinde <clears throat> mesela diyelim ki şu an diyor şarj ediliyor. İstersem sadece salonu yapabilirim, koridor VS yapabilirim ya da çocuk odasını yapabilirim. Buna yani kendim seçebiliyorum. İlla bütün evi yapmak zorunluluğum yok. Belli bir alanı işaretleyip sadece mutfağın masasının olduğu yeri de işaretleyip yapabiliyorum. Dediğim gibi sadece şurada püsküllere dikkat etmeniz gerekiyor bunu aldığınız zaman. Hani en kötü ihtimalle bunları ileri doğru fırçayla yapıp püskülleri bir kısmını kesmeniz gerekecek. Püsküllerde sorun yaşıyorsunuz. %5'lik bir şarj bitti. Bu çok normal çünkü en başta turbo moduyla başladık. Ses kesinlikle rahatsız edici bir ses değil. Yani normal bir elektrik süpürgesi kadar şey değil. Evet, normal bir elektrik süpürgesi kadar da halıyı yukarı kaldırmıyor ki mantıklı olan da o zaten.
Gayet rahat, kullanışlı. Günlük temizlik olarak çok çok kullanışlı. Bunu kullandığınız zaman şunu bilin ki mesela örneğin siz zaten evi her gün temizlik yaparsanız, her gün süpürge yaparsanız, her gün bir süpürme işlemi yaptığınız zaman ev zaten temiz kalır. Yani temiz olan eve yaptığınız zaman da hep temiz kalır. Zaten bundaki amaç bu. Siz hani bir inşaat temizliği ya da vesaire böyle büyük şeyler için tabii ki de elinden geldiğince büyük performanslar gösterir ama yani sonuçta bunun da bir çekim kuvveti, Pascal şeyleri falan belli. O yüzden beklentinizi yüksek tutun. Evet, bunu cevaplandırabilecek nitelikte ama bunu tabii ki de kategorize ettiğiniz zaman hani böyle toprak, taş, işte büyük kayamaya falan hani süpürgenin çat çat diye çektiklerini tabii ki de almıyor. Alsa da zaten ben aldırtmam. Çünkü bu pahalı bir alet, pahalı bir oyuncak, pahalı bir oyuncak olduğu için de buna göre günlük temizlik için rutin olarak kullanabilecek boyutta güzel bir şey. Bundan sonraki videoda ben size salon temizliğini göstereceğim. Sonrasında da işte dijital olarak işte programda neler var neler yok bunları göstermiş olacağım sizlere. Nereden ne yapılıyor bunu öğretmiş olacağım. Bunu öğrettiğim zaman da zaten isterseniz siz de bunlardan alabileceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize o zamana kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size mutfak sonrası temizliğin içini göstereyim. Şöyle kaldırdım. Şunu çektiğim zaman konuşacak.
Dust compartment has been removed.
Şimdi bunu konuşmasını sağlayan da şu iki şey işte. Bakın HEPA filtre var. Görüyor musunuz? Şuradan göstereyim ben size. Havı almış işte, halılardaki havı almış. Gayet de yeterli bir şey. Yani toz olmasını engelliyor ve akciğerlerimizin daha tozsuz şekilde kalmasını sağlıyor. Bunu günlük olarak yaptığınız zaman belli bir süre sonra bitmiş olacak.
Dust compartment has been installed.
Bu da HEPA filtre olduğu için şurada onun fırçalama ünitesi. Bunu kapattım. Böyle nefes alır verir gibi şarj oluyor. Görüşürüz arkadaşlar.